Ellerinizi verin bana.
Yüzeceğiz.
A few moments later.
Ya belim ayrıldı çünkü şu an. Ay ne, niye bir anda soyundun? En iyi manzara benim mi? Doğru.
En iyi manzara benim doğru.
Bir şey diyeyim mi? Şimdi ben sana çekizim. Ah, ah.
Beni bir seviyor yani. <laughs>
Eyvallah.
One eternity later.
Mahkum pavyon değil ki.
Yok, gazino olarak.
Yok eskiden bak şimdi gazinolar.
Pavyon mu?
Manzaraya karşı birazdan zurna döner yiyeceğim.
Bir tane adam bize aldı.
One eternity later.
Ses çıkmıyor bak benden. Bu akşamki şovumuz buydu.
Herkese teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Abi dönem bak böyle. Şimdi geldik Dalaman Havaalanı'na. Bilin bakalım Sinan ne yaptı? Tütün kılıfını unutmuş. Ve bir insanın niye tütün kılıfı olur ve niye unutur? Şimdi onu bekliyorum. İnanılmaz sıkıştım. Heh, dur geliyor. Koş. Koş.
Sonunda düşüyor.
<laughs> Ben de sana doğru koşayım.
Bir kemer alamadım şuna ya.
<laughs> Sadece şu an tek sorun kemer.
O kadar da dedim bunu unutmayacağım, bunu unutmayacağım. Hep de onu unutursun ya.
<laughs> Kulaklığı aldın mı?
Ne kulaklığı?
K Z'yi.
Sana verdim ya.
Ha tamam, ben aldım.
İşler nasıl abi?
Abi çok şükür benim her zaman beni bir seviyor yani. <laughs>
Eyvallah. Çakıl Gazinosu başka ne vardı?
Ee, sıfır altı hala duruyor. Ee, çok yılların şeyi. Ondan sonra
Maxim var mıydı?
Maxim var. Maxim bunlar
Mahkum pavyon değil ki.
Yok, gazino olarak.
yok eskiden bak şimdi gazinolar eskinin gazinoları pavyondu.
Pavyon mu? Tabii.
Hmm.
Yani öyleydi. Gazino dediğimizde şeydi.
Şimdi pavyon diyorlar. Eskiden pavyon yoktu ki.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bak, bak e, e,
Hiç pavyon diye bir isim yoktu.
Ha.
biz nerede seyrettik biliyor musun bu Ferdi Tayfurları, şeyleri, Orhan Gencebayları ilk e, Luna Park gazinosunda seyrettik.
Ankara'da.
Abi Luna Park gazinosu dedi miydi? Akan sular dururdu.
Göl gazinosu.
Ha?
İzmir'de göl gazinosu vardı.
Hı.
Bütün o şeyler, Bülent Ersoylar, Zeki Mürenler.
Ama Gülhane Parkı Türkiye'de onun kadar büyük bir yer yokmuş ya.
Yok yok yok. Kesinlikle yok. Gülhane Park kadar büyük bir yer yok.
Abi en çok da dolduran Ferdi Tayfur'muş ya döneminde.
Ya o biliyorsun burada
Acının cümlesini.
sonra
Oh!
One eternity later.
Şimdi biz Marmaris'te odamıza yerleştik. Burası oda değil bu arada. Ee, bayağı ev. Ev. İnanılmaz keyifli bir yer. Şimdi size manzarasını da göstereceğim. Gerçi şey biraz karanlık ama. Kim şuradan dönecek mi? Hop. Şöyle.
Plajda adam görmüşlerdir herhalde. Beni çekebilir.
Hop. Burada iki tane de şezlongumuz var. Ben de açlıktan ölüyorum, o yüzden manzaraya karşı birazdan zurna döner yiyeceğim. Zurnayı bekliyorum.
Merhaba.
Al bir zurna da burada.
Hı.
<laughs>
Onlar tutuyor abi. Müzikten daha çok onlar tutuyor. Vallahi bugün attık sekiz bin, sekiz bin izlenme oldu ya.
Evet, mesela ben zur-, zurna yiyeceğim. Tutacak yani, anladın mı?
Bu akşam attığımız.
Neyse.
Yani şeyden, e, müzikten daha fazla. Aynen abi. Bir tane adam bize aldı. Herif Ankaralı.
Şu anda <laughs> Sinan çiğdem çitliyor. Abi, yani sanatçılık zor iş babacığım.
E ne yapayım abi yani?
Na, bak hep bu Ankara havası yüzünden bize bu güncellemeler.
Çiğdem'ime laf edersin. Sanatçılık hani artık ona düştü ya. <laughs>
Ay.
One eternity later.
Günaydın. Şimdi size Marmaris'in en iyi manzarasını göstereceğim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Manzarayı göster. En iyi manzara benim mi? Doğru.
En iyi manzara benim doğru.
Bir şey diyeyim mi? Bir yüzeceğim, bir yüzeceğim. Ondan sonra sound check var. Sonra sahne var. Yarın sadece yüzeceğim. Değil mi? Cevap vermen lazım.
Evet. Yüzeceğiz. <laughs>
A few moments later.
<laughs>
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Şimdi ben sana diyordum ki magazin açalım. Asla açtırmıyor bana. Şimdi plajdayız. Magazin izliyor.
Magazin izlemiyorum.
Magazin izliyor.
Özcan Deniz'in abisinin Özcan Deniz'i nasıl dolandırdığını anlatıyor abisi.
Belki adam dolandırmadı, ne biliyor. Hayır, ne, niye bir anda soyundu?
Denize gireceğim.
Bir sigara içiyor.
Orada izleyeceğim magazin. Şöyle.
Bir de şey Arto, Arto seyrediyor Arto.
<laughs>
Ay hiç de sevmem o adamı.
Ben mi söylüyorum? Sabahtan akşama kadar Arto'nun programını bana maruz bırakan sensin.
Sevmediğim için izliyorum ben. Böyle hani bir şey sevmez misin alırız ama izlemeye devam edersin ya.
Neden izliyorsun? Sevmediğini.
Çünkü böyle izlerken şey kanım gıcıklanıyor ve şey oluyorum böyle.
Mutlu mu oluyorsun?
Mutlu oluyorum.
Sadistsin ya.
Şey gibi bu. Hiç böyle ayağının şeyi, <laughs> baş parmağının altını sivri bir yere dayayıp canının acıması hoşuna gitti mi? Nasıl yani?
Hayır. Niye öyle bir şey hoşuma gitti?
Bir dakika. Şaka yapıyorsun.
Evet. Alo.
Ben solistim.
Fotoğrafı bir yandan çekeyim mi?
Poz vereceğim.
Ha.
Ama derdimi anlatamıyorum. Gelsene.
Geliyorum, sen yürüsene. <laughs> Allah Allah.
Ne kadar derin?
Abla çok derin.
Çok. Ha, tamam, atlayabilirsin yani.
Tamam. Süleyman yeter.
Atlayayım bak. Sana güveniyorum.
Bizim boyumuz yetmez.
Benim de Ya.
Çekeyim mi fotoğraf?
Atla.
Aramızda
İçeride mi çekeceğim?
Hayır.
Influencer denize dalıyor.
Olmaya çalışıyorum.
<laughs>
GoPro'yla falan.
Allah.
Akşama sahnemizi beklerim.
Buradan nasıl çıkacağız? Bunu düşünmedik.
Başlamak yok madem. Biri bana el alsa ben herkes çıkarırım da.
Yüzerek çıkacağım. Çekeyim mi fotoğraf?
Bak nasıl çıkıyor kuzu gibi.
Fotoğraf çekeyim mi?
Ha burada çeksene bir tane.
Yeter tamam.
Eyvallah. Çok zor duruyorum.
Çektim.
Ya belim ayrıldı çünkü şu an. <laughs>
Çıkamıyor musun?
Ben sizi yabancı zannettim ya. İyi ki küfür etmedim.
<laughs>
Abla biz Kürdüz ha.
O da bir...
Nerelisi?
Siverek. Siverek.
O Urfa.
Yok, başaramıyorum şu anda.
Dur tutayım seni.
Şu an bütün önemli anları kaydetmedim.
Kaydettim. Şu anda çekiyor.
Aşırı derecede. Aşkım yardımcı olsun. Beyefendi yardımcı olsun.
Yok yok.
Gel.
Başaramayacağım ben buradan çıkmayı.
Bir dakika.
Gel gel.
Ellerinizi verin bana.
<laughs>
Tamam şimdi. <laughs>
One eternity later.
Şimdi ben soundcheck için Şimdi soundcheck için hazırlanıyoruz. Malum iki saat soundcheck'imiz sürüyor. Ah, ah. Şimdi soundcheck'e gidiyoruz. Beş kere soundcheck'e gidiyoruz dedim. Ondan sonra ay oldu ki bu saç ha. Ondan sonra tekrar geleceğiz, hazırlanacağız ve sendeyim Sinancığım.
Afrobesk'in ne derler?
Rodisi.
Rodi değil.
Nesi? Emektar.
Emektar. Ee, ne derler?
Ne derler?
Taşıyıcı kolonu.
Ha, sen misin o?
Evet.
Ay bir şey söyleyeceğim. Şuralar ne kadar güzel. Foça'ya da benziyor. Ne kadar güzel görüyorsun. Biraz şuraları göstereyim. Ay çok güzel yerler. Çok güzel yerler. Şimdi Bono'ya geldik. Soundcheck'imizi alalım biraz da oradan. Görüntülerle videomuzu şenlendirelim. Bu arada Bono'ya girdim. Bakınız şöyle bir yer.
A few moments later.
Temizlikçi topuzu yaptım kendime.
Ne?
Temizlikçi topuzu. Niye, kötü mü?
Güzel.
Saçmalama, herhalde güzel. Ses çıkmıyor bak benden. Oha. Bu akşamki şovumuz buydu.
Herkese teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Abi demek ki bak böyleleri para kazanıyor. Saçmalama, bir şey çalamadığında para kazanıyorsun.
Abla akşam eşyalarını kamyonun var mı?
Var tabii, olmaz mı ilk şarkı?
Tamam o zaman biri alacağım.
Tamam. Haber vereceğim ben sana.
Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini. Ama herkes öldürdü diye ölmez.
Oh, so you're the man who comes to sweep my yard. The yard man. I like that broomstick you're carrying. Yes, baby, I like it. Oh, so you're the man who comes to sweep my yard. The yard man. I like that broomstick you're carrying. Yes, baby, I like it. I want you to take your broom and sweep my yard. You better brush it good, or we go fall apart. No such a thing as all day and night. I just satisfy you better.